Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Union Berlin ile Mönchengladbach karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Union Berlin ile başlayalım. yedi puanla ligin dibine demir atmış durumda olan Union Berlin son maçında Şampiyonlar Ligi'nde Braga ile deplasmanda bir bir berabere kalmıştı. Mönchengladbach ise on altı puanla onuncu sırada yer almakta. Son maçında Wolfsburg'u bir sıfır ile mağlup eden Mönchengladbach galibiyetlerini sürdürmek istiyor. Keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum bu sezon geçen seneki performansının çok uzağında kalan Union Berlin toparlanma peşinde, keyifli gollü bir maç olur. iki, beş üst bir nokta elli üç on yedi otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.